KPSS çıkabilecek güncel bilgiler soruları. Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı kimdir? Mario Draghi. Merkez Bankası Başkanımız kimdir? Murat Uysal. 15 Temmuz'da gösterdiği mücadelenin de sonucu olarak Milli Savunma Bakanı olarak atanan komutanımız kimdir? Hulusi Akar. Türkiye'de yerli ve yabancı turistlerin en çok ziyaret ettiği müzenin adı nedir? Mevlana Müzesi. Çanakkale'de bulunan ve tarihi en az 5000 yıl olan ünlü antik kentimizin adı nedir? Troya Antik Kenti. Konya Kültür Merkezi tarafından her yıl düzenlenen Mevlana'yı anma programına verilen ad nedir? Şebi Arus Törenleri. 2019 Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak hangi ülke ve ili belirlenmiştir? Kırgızistan, Oş şehri. Medeniyetler Beşiği olarak nitelendirilen Kars ilimizdeki ünlü ören yeri neresidir? Ani Ören Yeri. Türkiye'de adrese dayalı kayıt sistemine kaç yılında geçildi? 2007 yılında. 2018 G20 zirvesi hangi ülkede yapılmıştır? Arjantin. Her yıl Dünya Ekonomik Zirvesi olarak düzenlenen, birçok ülkenin katıldığı ancak Recep Tayyip Erdoğan'ın bir daha gelmem dediği kent neresidir? Davos. İslam dinine hakaret eden İrlandalı boksörü nakavt eden ve tüm dünyada gündem olan Dağistanlı boksör kimdir? Habib Nurmuhammedov. ABD tarafından Mars'a gönderilen ve Mars'a ilk sondajı yapıp yer altını inceleyecek uzay aracının adı nedir? InSight. Fransa'da zamları protesto eden ve yaptıkları eylemlerle adlarından söz ettiren topluluğa ne ad veriliyor? Sarı Yelekliler. 2018 yılında hangi ülke Türkiye yılı ilan edilmiştir? Çin. İsrail'in Filistin'i işgal etmesine karşılık Filistinlilerin yaptığı ayaklanmaya ne ad verilir? İntifada. Akıl Oyunları filminde hayatı beyaz perdeye aktarılan Nobel ödülü matematikçi kimdir? John Nash.
Rowling'in yazdığı ve dünyada tüm zamanların en çok satılan kitabı unvanı hangi kitaba aittir? Harry Potter. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın 2016-2019 arasındaki yıllarda başkanlığını hangi ülke yürütecektir? Türkiye. Destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz değerli dostlar.